Metindeki satırları çevrimiçi olarak sayın. Bu harika araç, herhangi bir metindeki satırları saymanıza olanak tanır. Örneğin, merhaba, nasılsın? Otomatik olarak bize dört satır, dört dolu satır, sıfır boş satır, on sekiz karakter ve dört kelime olduğunu söylüyor. Yani burada istatistiklerimiz var. Herhangi bir metindeki satır sayısını saymak için son derece basit bir araçtır. Yani bir boşluk eklersek, şimdi beş satır olduğunu ve bir boş satır bulunduğunu bize söyleyecek. Satır saymak için harika bir araç. Otomatik olarak değişiyor. Ayrıca aracı buradan başka bir dile çevirebilirsiniz. Yani buraya tıklayarak aracın dilini değiştirebilir ve satırları saydıktan sonra sonuçları panonuza kopyalayabilirsiniz. Metindeki satırları çevrimiçi olarak saymak için basit bir araç. Kesinlikle tavsiye edilir. Videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz.